Ve gelsin bakalım ikinci yarışmacımız.
Evet. Geliyor.
Ananı sikeyim, kulaklığım çıktı.
Dur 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 dur. Alo.
Ay pardon lan.
<laughs> Niye söverek geldin?
Gene aynı. Hayır, aşağıda sövüyordum, kulaklığım çıktı.
<laughs> Neyse tamam, hoş geldin Gürhan.
Hoş buldum, ne yapıyorsunuz?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Nasıl gidiyor?
İyi, fena değil öyle.
Vallahi ne yapayım? Vallahi şu an çok utandım. Küfürle <laughs> girdim.
Yok sıkıntı, buraya dua eden giren var, küfür eden giren var. Hiç sıkıntı değil.
Alışıksın zaten, garipsem hemen anlaşılıyor zaten.
Evet, evet ben artık burada her şeyi gördüm. Ne söyleyeceksin Gürhan?
Normal söyleyeceğim ya, trollemek istemiyorum artık. Artık trole bir ara verelim.
Aga be.
<laughs> Ara verelim.
Abi trollemeyen Gürhan mı olur ya?
Harbiden ya, trollemeyen Gürhan, para bizde söyle bence.
Bakalım dur. Bir normal çalayım, olmazsa troll bakayım. Eğer aklıma bir şey gelirse çalayım onu da.
İyi hadi bakalım, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Dur Sarp. Yeğenim beni bırakmıyor da. <clears throat> Neyleyim doğan günü, neyleyim sensiz gülü, geceler çalırken ayrılık kâr getirmez ki. Sevda bahçesinde kurutulmuş bir gül idim. Beni sakla bir ömür sev diye diye ölendim. Ha, sevda bahçesinde kurutulmuş bir gül idim. Beni sakla bir ömür sev diye diye ölendim. Hadi chat hep birlikte. Vazgeç gönül, vazgeç, sesini duyan yok. Bir yağmurun içinde ateş böceği misali, bir yanıp bir söndü.
Ha, ha. Geceler çoğalırken ayrılık kâr getirmez ki. Sevda bahçesinde kurutulmuş bir gül idim. Beni sakla, bir ömür sev diye diye ölendim. Vazgeç gönül, vazgeç, sesini duyan yok. Bir yağmurun içinde ateş böceği misali bir yanıp bir söndüm. Vazgeç gönül. Bir yanıp bir söndüm. Devam edeyim.
Sürekli troll aradım.
Troll.
Bir yerden girer dedim.
Bu sefer farklı trolledim değil mi?
Bir yerden girer dedim o trolü.
<laughs>
Yok, girmedi. Bir trolle artık bence.
Aga be. Bakalım. Entarisi vişneden, şimdi gelir çeşmeden. Alacaksan al beni yataklara düşmeden. Entarisi vişneden, şimdi gelir çeşmeden. Alacaksan al beni yataklara düşmeden, ekse yataklara düşmeden, yataklara düşmeden, yataklara Yataklara düşmeden. Hadi hep birlikte. Hele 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 minnoş. Hele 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 hele. Bak hele şeftali kafayı mı yedin? Hele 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 minnoş. Minnoş. Entarisi vişneden, şimdi gelir çeşmeden. Alacaksan al beni ay yataklara düşmeden. Entarisi vişneden, şimdi gelir çeşmeden. Alacaksan al beni yataklara düşmeden. Ah. Ay kurban olurum size ayol. Hele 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 minnoş. Hele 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 minnoş. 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 Devam edeyim mi? Yeter bence.
Yeter. Yeter. Dozunda aynen. <laughs> Ya istiyorsan devam edebilirsin tabii ama ben seni zorluyormuşum gibi hissettim.
Bence yeter.
Sen sanki bugün troll söylemek istemiyormuşsun gibi.
Yo. Yo, sorun yok. Söylerim. Siz istiyorsanız söylerim.
Yani böyle çısaka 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 olacaksa okey.
Tamam. Yeah. What's up? Anlamsız Duygular Records. Rap bizde marka baba. İ- iki bin yirmi Sivas, Antep. Asi style arsız bela. Buradan böyle Instagram'dan gelip bana öyle laf atanlara gelsin bu şarkı. Dibine kadar yer Allah'ınıza. Bugün çok yorulmuşsan, her arayıp Deniz Hanım'da bulmuşsan, ay o seni unutmuş, sen unutamamışsan,
Kalbini kışıtmış.
sen tutamamışsan. Bugün çok yorulmuşsan, her yere arayıp <laughs> Cici de bulmuşsan, o seni unutmuş, sen unutamamışsan,
Kalbini kışıtmış.
Sen tutamamışsan. Hadi hep birlikte. Haydi gel. Derdini al da gel. Bu evrende bir topsun exe tarih seni toplasın. <laughs> Hadi gel içelim. Em, topla da gel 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 gel. Hepsini al da gel. Mazi kalbin yarraysın unut artık ne varsa. Haydi gel içelim. Yerlere düşelim. Haydi gel içelim. Yerlere düşelim. Le, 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 le. E bugün çok yorulmuşsun. Değil mi yorulduk? Her yerde arayıp. Bu şarkı sevgilisi olmayanlara gelsin yani bu kısım. Yine de bulamamışsan aga be. O seni unutmuş. Sen unutamamışsan. Kalbini kuş uçmuş. Yetmez. Yine de tutamamışsan. Haydi gel. Amanın haydi gel içelim. Derdini al da gel. Hadi gel içelim. Bu evrende bir ipnesin. Tarih seni lesin. Haydi gel içelim. Topla da gel. Hepsini al gel. Mazi kalbin yarraysın unut artık ne varsa. Haydi gel içelim. Yerlere düşelim. Haydi gel içelim. Aman aman yerlere düşelim. <laughs> Hay Allah'ım ya.
Evet. Ee...
Ol, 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 oldum biraz daha.
<laughs> Güzeldi güzeldi. Daha iyiydi. Daha iyiydi. Özledim ya, ben trolleri özledim.
Tamam.
Yani şimdi bu yarışma, evet bak hani slow sesi güzel olanlar da çok güzel ama troller genelde daha eğlenceli oluyor.
Tamamdır o.
Teşekkür ederiz.
O zaman bir tane son son bir tane daha yeter mi?
Yok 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 yeter. Gürhan yeter, yok alalım biz seni pistten.
Tamam.
Çok sağ ol, biz biliyoruz sen seviyorsun şarkı söylemeyi. <laughs>